Merhaba arkadaşlar, Güzel İstanbul şehrimizi inşa etmeye çalıştığımız serimizde yeni bölümle karşınızdayız. Son bölümlerde Bakırköy ilçesi ile ilgili geliştirme faaliyetlerine devam ediyorduk. Önce iç tarafları, daha sonra da sahil kısmını inşa ettik. Şimdi Ataköy tarafına geçip öncelikle şu kalan bölgeyi binalarla doldurup daha sonra hastane ve e, spor tesisleri bölgesini vesaire inşa etmeyi planlıyoruz. Şimdi bu bölgemizde sınırsız evlerimiz var. Şöyle hemen ev bina şeyimizi kopyalayıp hemen inşaat faaliyetlerine başlayalım. Şöyle bir, iki, oraya birazcık çarşılık veririz. Şöyle üç, böyle dört, oraya çarşılık veririz. Şöyle beş. Ama sanki şu araya bir tane bir girinti vermemiz lazım gibi gözüküyor. Burayı tamamen şeyle dolduramayız. Binayla dolduramayız. Şuraya kadarı bu alsın. Az daha ileriden mi yapmak lazımdı bilemedim. Pardon, şöyle bunu alacağız. Oraya çarşı veririz. Ya da okul veririz, bilmiyorum. Şöyle bununla dolduralım. Şöyle bir kısım. İki taneyi alamayız artık. Bu arada bunların hepsi çarşıymış ya. Yanlış binayı kopyalamışız. İnanamıyorum ya. Bazen gözümüz görmüyor. Şunun fazlalığını silelim. Nerede bizim binamız? Şu. Vakit kaybettirdi bize. Şöyle, şöyle. Oraya çarşı verecektik. Artık gerek kalmadı. Zaten çarşı yapmışız her yeri. Tamam, herhalde bununla şeyi kapatmış oluruz. Şöyle bir tane daha bunu koyalım. Şuradaki çarşıdan da bir tane buraya verelim. Biz bu aralara pek lise vermedik ama şu lise binamız nerede? Biz bir tane bir lise koyalım. Çünkü şey olacak, lisesiz kaldı ortalık. Şuraya da lisemizi verelim. Aynı liseden şu spor komplekslerine yakın bir yere de bir tane verelim. Burada dursun. Hazırda. Şimdi burada hastanemiz var. Ne kadar alan kaplıyor? Buranın tümünü kaplıyor. Sanki şurada cezaevi gibi bir şey var. Bilmiyorum ama biz hastanemizi şuraya bir kuralım. Şu alan hastaneyle gitsin. Şöyle hastane binamızdan şöyle bir, şöyle iki verelim.
Şu binamızdan da verelim. Büyük binaya şimdilik büyük hastane binasına gerek yok. Bir tane de o bir iki tane şöyle otopark verelim buraya hastaneye. Şöyle park da verelim. Tamam. Geri kalan yeri ne yapacağız? Mecbur böyle ağaçlandıracağız. Yapacak bir şey yok. Şöyle şu bölge tamamen ağaçlansın. Bayağı yeşillik güzel bir alanımız burada oldu. Çok güzel. Burada böyle bir spor tesisleri vesaire var. Hemen onu temsilen buralara ilgili binaları koyalım. Bizim kapalı spor tesisimiz yok. Onun için açıktan açık spor tesisinden şöyle karışık bir şekilde koymak dışında pek bir seçeneğimiz yok. Şöyle. Şöyle. Şuraya da bir itfaiye ve polis verelim bari biz de bu alan içerisine. Şöyle ve şöyle. İki binamız bize gelsin. Bunu da şöyle koyalım. Lakin bu binalara şey vermemiz lazım. Araç seçmemiz lazım. Bu bundan olacak. Bu da bundan olacak. Hastanelere de araç seçmemiz lazım. Bu ambulans, bu minibüs, bu ambulans şekli herhalde yeterli olur. Şunu birazcık daha kaydıralım da yolu kapatmasın. Burada başka ne vardı? Yeşil alan mı burası? Burada da bir şeyler var. Yani resmi bina, örnek resmi bina yakın zamanda bir yerlere verdik mi bilmiyorum da. Neyse şu A V M'lerden verelim birazcık ya. Yapacak bir şey yok. Şöyle iki tane bundan verelim. Bir tane de bundan verdiğimiz zaman herhalde işimiz çözülür. Gelelim şu parsele. Burada neler var? Burası hep sitelerle dolu ama buralar böyle yüksek siteler mi bilmiyorum. Buralara şöyle çok yüksek olmayan bir site versek. Çünkü yüksekler şu tarafta sanki daha çok var gibi gözüküyor. Şöyle şu sitemizden çok dengeli bir şekilde buraya vermemiz lazım bizim. Şöyle, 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 şöyle. Şimdi bunlar yola uzak kaldı. Buraya biz bir yol verelim. Şöyle gelsin. Ki bu taraftaki binaları da en azından ona bağlayabilelim. Şöyle.
Bunu da böyle veririz. Herhalde olur. Bunu da bu tarafa doğru vereceğiz. Bence fena değil. Ağaçlandırmamızı yapalım. Oraya belki bir park veririz. Park nereye koyduk en son? Şu. Şimdi bu taraflarda da benzer site var zannedersem. Burası bir askeri tesis vesaire gibi bir şey muhtemelen. Burayı gizlemiş. Burada da farklı bir site tipi koymuş. Biz askeri tesislere istinaden şu yurt binasına benzer binayı koyuyorduk. Bundan şöyle bu kadar zannedersem yeterli. Şunları birazcık aralarını açalım. Geri kalan yerleri de yeşillendiririz. Diğer kısımlara da şu diğer sitemizden şöyle koymaya çalışalım. Şöyle bir, iki, üç. Şöyle. Hadi bir tane daha koyabilir miyiz? Vallahi koyduk ama artık bu tarafa koyamayız. Tamam, burayı da yeşillendirelim. Evet. Şurada bir bölgemiz daha var. Burası tamamen yüksek katlı binalarla vesaire oluşan bir bölge. Yalnız burada bazı yolları biz tamamlamamışız. Bir kere şöyle siteyi etrafından dönen bir şey var gibi gözüküyor. Metro geçecek ileriden. Bunu nereden tamamlayacağız geri? Buradan mı geri dönecek? Yani buradan şöyle yapalım. Bunu birazcık daha ilerletip buradan döndürelim. Bunu da bu tarafa doğru bir girinti verelim. Bunu da bu tarafa doğru bir girinti verelim. Ki yüksek sitemizi biz rahatlıkla kurabilelim. Şimdi buradaki yüksek siteyi de şundan versek mesela. Ee, şöyle şunu kopyalayarak başlayalım. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Şöyle bunu bu tarafa hizalayacağız. bir, iki, üç, dört, beş. Buraya bayağı bir nüfus gelecek yalnız. Bu koyacağımız hat bizim en kalabalık hatlardan biri olur mu bilmiyorum zaman içerisinde.
Şöyle bir, iki, üç. Çok sık oldu orası ya. Ha. Sevmedim. bir, iki, üç, dört yapacağız. Şu arkadaş adaya veda edecek. Bu arkadaş da veda edecek. Bunu yatay çevireceğiz. Sanki daha iyi. Şöyle yapsak iki tane. Hmm, şöyle. Tamam, daha da fazla orayı zorlamaya gerek yok. Oralara da böyle lise vesaire bir şeyler koyarız belki. Vay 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 vay. Ne kadar çok ev yaptık ya. Hmm, oraya kadar gidiyorum bilmiyorum ama biz koyduk. Şimdi şu ilkokulumuzu bulalım. Şuraya bir okul verelim bir kere. Bu lazım. Sonra bizim park objemiz nerede? Aralara kesin park vermemiz lazım. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç. Buranın altyapısı tamam mı? Hayır. En azından şuraya kadar olan kısmı yapalım. Lakin buralarda bir yerde bir su şeyi olacak. Artık orada bağlantısını veririz. Yapacak bir şey yok. Buraya bir tane de commerce verseydik ya. Şu büyük kalır. Daha küçüğü vardı bunun, bir yere koymuştuk deminden. Şu. Bu küçüğünden de şöyle yönümüz doğru. Bir tane buraya. Şöyle yapsak ne olur bunu? Bunu buraya alsak. Okulu böyle çevirsek, değil mi? Sanırım iki tane Converse'le biz işimizin büyük kısmını burada hallederiz. Üç tane Converse verdik, yeterli. Şimdi otobüs hattımıza gelelim. Buradan başlatacağız. Şöyle bir, hop, iki, üç, dört. Buradan şöyle dursun. Burada, burada, burada. Şimdi deminki gittiğimiz güzergahın aynısını bir daha gideceğiz. Aslında hattı kopyala, sadece burayı değiştir gibi bir seçenek olsa e, buradan değil şöyle girmiştik. Yalnız orada bir yol düzenlemesi yapmamız şart. Otobüsler saçma bir hareket yapıyorlar şu an.
Aksaray, Unkapanı, Şişhane, Tepebaşı, Tarlabaşı, Taksim, Tarlabaşı, Tepebaşı, Şişhane, Unkapanı, Belediye, Aksaray, Yusufpaşa, Şehremini, Topkapı, burası, ondan sonra burası, oradan E beşe çıkacağız. Burası, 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 burası. Buradan gireceğiz. Bu sanki Bakırköy'ün içine de uğraması lazım bu hattın ya. Biz birazcık orayı sanki yanlış yaptık. Buradan da hattımızı şimdilik tamamlayalım. Bu da yetmiş bir ne olur? yetmiş bir T Ataköy Taksim hattımız olsun. Buna da Man S L iki yüz otuz iki verelim. Nerede manımız? Şurada. Buna da yine altı tane verelim. altı araçla bu hattımızda hizmet versin. Şu geride kalan bölgelere de birkaç tane böyle ağaç vesaire dikersek sanki yeterli olur gibi gözüküyor. Buralar aslında bir yere biz bir metro istasyonumuzu yapmamız lazımdı ama buranın devamındaki binalar, siteler nasıl hiç bakmadık ama şuraya da birkaç ağaç. Şuraya da birkaç. Evet, güzel bir Ataköy oldu rengarenk binalarla. Biz de oradaki ne benzer olmasa da bir toplu konut bölgesi buraya güzelce yapmış olduk. Buradaki araçlarımız da bizi Taksim'e götürecek ve toplulaşım imkanını sağlamış olacak gibi gözüküyor.
Gaze at a gazelle. Lock eyes with a lemur. Shake hands with a turtle. At the City Zoo, you can experience the Wild Among Wilds exhibition event.
Evet, şehrimiz nereye gelmiş oldu? Şöyle baktığımız zaman Ataköy taraflarına doğru ilerledik.
Come down this weekend and meet our newest addition, three-toed sloth Barbara.
Bu tarafla ilgili birazcık daha yapmamız gerekli işlemler var. Daha sonra havaalanına doğru burası muhtemelen tamamlanacak.
She'll welcome you with her smile and hook you again with her tongues used to grasp trees in the wild.
Şöyle bir bölgemiz kalmış.
After that, take advantage of another new species, a new type of bird previously identified as a different due to a zoological error.
Ondan sonra yukarıya doğru devam edip Bayrampaşa'ya, Merter vesaire oralara doğru geçmeye çalışacağız gibi gözüküyor arkadaşlar.
Fun for the whole family. Book now and get a free handful of pellets to feed the fish.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Look for your family while supplies last. We'll look for.